Fatih Altaylı'nın köşe yazısı. Başlamadan önce, kanalımıza abone olup bildirim zilini açarsanız, yayınlarımızdan ilk sizin haberiniz olur. Başlık, Müteahhitleri Kalkındırma Partisi. Sonra bakanlık koltuğuna da oturtulan eski bir karayolları genel müdürü, bakanlıktan ayrıldıktan sonra geçmişte iş verdiği otoyol firmalarından birine ayda bir milyon T L maaşla işe başlayınca haklı olarak epey bir küfür yedi. Çok da umursadığını zannetmiyorum, bunu umursayacak haysiyette bir adam zaten dün işvereni olduğu kişinin emrine girmeyi de kendine yediremezdi. Aslında bu işin kokuşmuşluğu baştan belli. Bugün bu ülkeyi birkaç şirket teslim almış vaziyette. A K P de aslında A K P değil M K P yani Müteahhitleri Kalkındırma Partisi. Aşağıda birkaç icraatlarını anlatayım da meseleyi daha iyi anlayın. Size vergilerle bindirilenler, iktidar partisi tarafından nasıl müteahhitlerin cebine indiriliyor? Bu işleri kotaranların küçükleri de nasıl o şirketlerde işe başlıyor? İlk örnek, işin adı Yavuz Sultan Selim Köprüsü ve Çevre Yolları. Yap işlet devret tipi ihalenin tarihi yirmi dokuz Mayıs iki bin on iki. İhale kapsamı bin beş yüz elli metre orta açıklıklı köprü ve doksan iki kilometre iki çarpı dört şeritli yol, yirmi iki kavşak ve on dört tünel. Garanti trafik günde yüz otuz beş bin araç. Köprü için garanti ödeme araç başı üç dolar. Otoyol için garanti ödeme araç başı her kilometre için sıfır virgül sıfır sekiz euro. Sözleşme süresi yapım artı işletme on yıl iki ay yirmi gün. Orijinal sözleşmeye göre kamuya terk tarihi yirmi dokuz Ağustos iki bin yirmi üç. Köprünün trafiğe açılış tarihi yirmi altı Ağustos iki bin on altı. Peki bu köprü sözleşmenin bitiş tarihi olan Ağustos iki bin yirmi üçte kamuya terk edilip, birkaç milyar dolar bedelle yeni bir ihale ile başkasına kiralanabildi mi? Tabii ki hayır. Sözleşme, gizli tutulan nedenlerle beş yıl daha uzatıldı. Yani köprüyü yedi yıl işletecek olan firmaya, beş yıl daha ek süre verildi. Yani en az birkaç milyar dolar peşkeş çekildi. Bu da yetmedi. Kilyos Tüneli de sonradan sözleşmeye dahil edilip, firmaya nedense açıklanmayan bir ek süre verildi. iki yüz gün olduğu iddia ediliyor. Ve bu işi yapan konsorsiyuma garanti ödeme kapsamında her yıl yaklaşık beş yüz on milyon T L ek ödeme yapılıyor. Asgari ücreti arttıracak para bulanamazken, birkaç yerden maaş alan A K P'liler hariç kamu personeline doğru düzgün zam yapılamazken, emekli on bin T L ve hatta altında maaşla ölüme mahkum edilirken müteahhitlere milyarlarca dolarlık bu kıyakları yapanların bürokratlarının bu müteahhitlerin yanında işe girmesi sizi şaşırtıyor mu? Beni şaşırtmıyor doğrusu. Bu anlattıklarıma, yetmez ama evet, diyorsanız buyurun aşağıdaki yazıya geçelim.
Bir müteahhitin cebine fazladan iki virgül dört milyar dolar nasıl koyulur? Yukarıdaki milyarlık peşkeş yetmedi mi? Bir başkasını anlatayım. Bu kez Marmara'nın diğer ucuna gidiyoruz. Çanakkale'ye. İşin adı Çanakkale Köprüsü ve bağlantı yolları. İşin kapsamı iki bin yirmi üç metre orta açıklıklı asma köprü, Malkara-Çanakkale arası yüz sekiz kilometre iki çarpı üç şeritli otoyol. Anadolu yakasında on yedi kilometre bağlantı otoyolu. Çanakkale-Savaştepe arasında yüz sekiz kilometre otoyol. Yapım artı işletme süresi on altı yıl iki ay on iki gün. Köprü garanti geçiş ücreti araç başı on beş euro. Otoyol geçiş ücreti araç başı sıfır virgül sıfır sekiz euro bölü kilometre. Garanti trafik günde kırk beş bin araç. Bugüne kadar bu köprüden günde geçen araç sayısı en fazla on dört bin oldu ve her gün yaklaşık kırk bin aracın parası köprü ve otoyolu yapan müteahhite kamu kaynaklarından, yani sizin benim vergilerimden, sizin maaşlarınıza yapılmayan zamlardan ödeniyor. on sekiz Mart iki bin yirmi iki tarihinde açılan köprü için bu para on dört yıl daha ödenmeye devam edilecek. Bu köprü için ihaleye çıkılacağı vakit, dönemin ilgili bakanına, Çanakkale Köprüsü'nde öyle bir trafik yok. Bu garanti çok fazla, dediğimde bana, Marmara çevre yolu yapacak ve oraya trafik aktaracağız, demişti. Şimdi gelelim millete sokulan kazığın ve müteahhitlere yapılan kıyağın ikinci bölümüne, yani çevre yoluna. Sistemin daha iyi çalışabilmesi için Kınalı ile Malkara arasındaki yüz yirmi yedi kilometrelik otoyolunda yapılması için köprüyü yapan Limak Yapı Merkezi Konsorsiyumu ile anlaşılmış. Tabii ki, ihalesiz bir biçimde. İşletme süresine dört virgül beş yıl eklenmek suretiyle. Şimdi Limak, bu iş için kredi arıyor ve elbette hazine garantili. İşletme süresinin uzatılmasıyla bu işi yapan müteahhitlere sadece köprü geçişinden sağlanacak ek gelir kırk beş bin araç x on beş euro x bin altı yüz elli gün, yani toplam bir milyar yüz on üç milyon yedi yüz elli bir euro olacak. Otoyollardan ise sıfır virgül sıfır sekiz x iki yüz on beş kilometre x kırk beş bin araç x bin altı yüz elli gün, yani toplam bir milyar iki yüz yetmiş yedi milyon yüz bin euro müteahhitin cebine girecektir. Bu hesabı yapınca yine iktidara yakın bir inşaat firmasının tepe yöneticilerinden birine Malkara Kınalı arasında yapılacak yüz yirmi yedi kilometrelik otoyolun maliyetini sordum. Biz de o işle ilgilenmiştik. Hemen söyleyeyim. Arazinin özellikleri nedeniyle altı yüz bilemedin altı yüz elli milyon dolar civarındadır, dedi. Anlayacağınız altı yüz milyon dolarlık bir iş için, Çanakkale Köprüsü'nü yapan konsorsiyumun cebine iki milyar üç yüz doksan milyon sekiz yüz elli bin dolar daha koyuldu.
Köprüden ilk ağızda aktarılan milyarlar bu hesaba dahil değil üstelik. Hal böyle olunca elbette sizin maaşınıza zam yapılamaz. Ama bu eski Karayolları Genel Müdürü bakanlara ayda bir milyon T L maaş verilir. Milyarlarca doların yanında ayda bir milyon T L'nin lafı mı olur? Sadaka bile değildir. Ahlaksızlığı görmezden gelemezsiniz Ekrem Başkan. İ B B'nin dar gelirli vatandaşları ev sahibi yapmak için kurmuş olduğu Kiptaş'ın A K P'nin gelişimine paralel olarak fakirlerden çok zenginlere yönelik konut yapmaya başladığı bir sır değildi. Daha doğrusu fakirler için yapılan konutları artık A K P'nin zenginleri alıyordu. Son olarak A K P'li İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin giderayak iki bin on sekiz ve iki bin on dokuz yıllarında yaptığı konutları Mevlüt Uysal döneminde A K P'li milletvekilleri ve gazetecilere peşkeş çektiği ortayla çıkmıştı. Mevcut İ B B Başkanı Ekrem İmamoğlu ise bu meseleyi bana göre hafife alarak, biz alanlarla değil satanlarla ilgileniyoruz, demişti. Hayır Ekrem Bey, biz satanlar kadar alanlarla da ilgileniyoruz. Bu olacak bir iş değildir. Eğer birileri hakları olmayan bir şeye sadece siyasal güçleri veya siyasal erke yakınlıkları ya da yalakalıkları nedeniyle talip oluyorsa biz bununla da ilgileniriz. Siz bizim adımıza, haksızlığı ve yolsuzluğu, af yetkisine sahip falan değilsiniz. Biz seçmenler olarak size bunları tespit etme ve gereğini yapma yetkisi verdik. Bunları görmezden gelme, canınızın istediğini affetme yetkisi değil. Mesela siz bizim adımıza, Garipoğlu ailesini affedemezsiniz. Katil çocuklarını korumakla ünlü bu milyarder ailenin, onca servete ve onca imkana sahipken, Kiptaş'ın yaptığı konutlardan birkaçını haksız ve usulsüz biçimde satın almasını affedemezsiniz. Bu açgözlülüğü, bu pisliği, bu rezilliği af başka rezilliklere kapı açmaktır. Burada suç ve ahlaksızlık ortaktır. Bir ucunda buna yol veren A K P'li İ B B, diğer ucunda ise bunu talep eden ahlaksızlar vardır. Ve ahlaksızı görmezden gelen de başka ahlaki sorunlara yol açar. Gelemezsiniz Ekrem Bey. İki klasör gülümseyen surat. A K P, sokak köpekleri sorununa çözüm bulmak için hazırladığı raporu Cumhurbaşkanı Erdoğan'a sunmuş. Çalışmanın Erdoğan'a teslim fotoğrafını görünce aldı beni bir gülme. İki klasör. Cumhurbaşkanının o iki klasörü okuyacağını zannedecek kadar saf olduklarını zannetmiyorum. Maksat dostlar alışverişte görsün. Yapılacak olan çoktan belirlenmiştir, o iki klasör de kılıfıdır. Merih sayesinde andımız geri gelir mi? Diyorum ki, hazır Merih Demiral'ın kurt işareti ile bu ülkede Türkler diye bir grubun yaşadığı iktidar ve ortakları tarafından hatırlanmışken, bu ülkenin tarihinde Türk diye adlandırılan bir kavmin varlığı nasıl olduysa kabul edilmişken, Milliyetçiliği ayakları altına alanlar, yalandan da olsa Türkleri sevdiklerini söylerken, acaba, andımızı yeniden okutmaya başlamayı hiç düşünürler mi? Hani şu, Türk'üm doğruyum çalışkanım, diye başlayan yemini. Yoksa, bunca yıl okuttuk bir işe yaramamış, gerek yok mu diyorlar. Ne zaman insan oluruz? Müteahhitlere vermekten millete kalmadığını millet anladığı zaman. Fatih Altaylı'nın köşe yazısından seslendirilmiştir. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bu yazıyla ilgili yorumlarınızı lütfen belirtiniz. Kanalımıza abone olarak ve videolarımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz. Abone olmak ücretsizdir. Sosyal medya hesaplarımızdan da bizi takip ederek yayınlarımızdan çıktığı anda haberdar olabilirsiniz. Sosyal medya hesaplarımızı açıklamalarda bulabilirsiniz.